Safiye Soyman, son olarak sosyal medya hesabından paylaştığı bir fotoğrafla gündeme geldi. Los Angeles'a tatile giden ve meşhur Hollywood yazısının önünde fotoğraf çektiren şarkıcı, gönderisine; "Los Angeles'a gelince tabii ki Hollywood'a gelinmez mi? Bu benim üçüncü gelişim, yarın akşam da konserimiz var, Monaco Club'a herkesi bekliyoruz, sevgiler" mesajını yazdı. Soyman'ın kısa sürede 6000'e yakın beğeni alan paylaşımında sosyal medya kullanıcılarının diline düşen şey ise ünlü ismin kullandığı filtre oldu. Takipçileri, şarkıcıya; "Sen kimsin, Safiye'ye ne yaptın?" gibi yorumlar yaptı. Pelin Karahan'ın yeni projesi için imaj değişikliğine gittiği ileri sürülmüştü. Karahan, eşi Bedri Güntay ile bir alışveriş merkezinde objektiflere yansıdı. Peruk taktığı anlaşılan Karahan'ın saçlarının doğal renginde olduğu görüldü. Keyifli halleriyle dikkat çeken Pelin Karahan ile Bedri Güntay, bir süre mağazaları dolaştıktan sonra oradan ayrıldı. Ekranların iki başarılı oyuncusu Cansu Dere ve Selma Ergeç, önceki gün Nişantaşı'nda görüntülendi. Ayaküstü basın mensuplarıyla konuşan Dere, bir mücevher markasının 14 milyon TL'lik reklam teklifini reddettiği iddiasına son noktayı koydu. Birlikte görülen Cansu Dere ve Selma Ergeç, beraber bir projeniz mi var, onun için mi buluştunuz sorusuna, şu an için iş güç düşünmüyoruz, biz çok yakın arkadaşız, halletmemiz gereken bir iş vardı, onun için beraberiz dedi. Geçtiğimiz günlerde bir markanın 14 milyon TL'lik reklam teklifini reddettiği iddiasıyla gündeme gelen Cansu Dere, arkadaşlar hepimiz aynı ülkede yaşıyoruz, öyle bir teklif yok ifadelerini kullandı. Birce Akalay ile boşandıktan sonra uzun süre Derya Şensoy ile birlikte olan Sarp Leventoğlu, son olarak da Naz Çağla Irmak ile beraberdi. Naz Çağla Irmak ile sık sık fotoğraf paylaşan ve evleneceği konuşulan oyuncu, bu aşkı noktaladı. Uzun zamandır sessiz olan Sarp Leventoğlu, şimdilerde yeni bir aşkın heyecanını yaşıyor. Levendoğlu'nun yeni aşkının şarkıcı ve oyuncu Deniz Sipahi olduğu ortaya çıktı. Çift sosyal medya hesabından ilk paylaşımlarını yaptı.